Gel abi gel, gel, gel.
Şunu tutabilir misin?
Öncelikle milli takım adına dövüştüğüm için çok gururluyum. Hani ülkeme bu ödülü getirdiğim için çok mutluyum. Ahmet Hocam sayesinde buralara geldim. Onun Allah bin kez razı olsun. Hepinizden teşekkür ediyorum. Takım arkadaşlarım, ailem, herkese çok teşekkür ederim. Çaykur Rize'ye de çok teşekkür ediyorum. Duygular çok tarifsiz, anlatamam yani. Kelimelere sığmaz. Hani çok gurur vericiydi. İstiklal Marşı'nı orada okutmak o kadar kişinin içerisinde. Yani çok mutlu oldum, çok gururlandım.
Bazı duygular var, anlatılmaz, sadece yaşanır. Ben tabii sporcu olarak bana nasip olmadı. Ama antrenör olarak milli takımlarda görev aldım. Orada İstiklal Marşı'nı dünyaya dinletmek, bayrağımızı göklere dikmek gerçekten anlatılmaz. Yani ne kadar anlatsak kelimeler kifayetsiz, yetersiz kalır. Bunu yaşamak lazım. Ne kaldı ki o kürsüye çıkan sporcunun tabii ambiyansı çok daha farklı. Biz hani antrenör olarak o duyguları yaşayabiliyorsak, sporcunun yaşamış olduğu duyguları tabii anlamak, anlatmak gerçekten kelimelere sığmaz. Ben bunu antrenör olarak yaşadım ama sporcu olarak nasip olmadı. Allah'a hamdolsun. Bize de bir ilk kickboksta Rize'nin tarihinde ilk kez dünya şampiyonluğu Rize'ye geldi. Ve tabii ki Cemre'nin duyguları daha farklı. Ben antrenör olarak bunları burada yaşayabildiysem bunun tabii neler yaşadığını hani anlatma, tarif edilemez arkadaşlar. Zaten heyecanımızdan kelimeleri bile hani telaffuz edemiyoruz. Gerçekten Cemre mükemmel bir insan diyebileceğim. Karakter kişiliği, insanlığı gerçekten takdire şayan bir çocuk. İyi bir sporcu. Hani moral motive açısından da çok fazla destekleyici olan bir sporcu. Hani morali yerinde olduğunda, psikolojik olarak hazır olduğunda dünyada Karşısına çıkamayacağı hiçbir rakip yoktur. Yenemeyeceği de hiçbir rakip yoktur. Cemre bugüne kadar Allah'a hamdolsun hiçbir maçını kaybetmedi. Ya, etmedi. Bugüne kadar yani başladığı ilk resmi maçtan ta ki dünya şampiyonasına gelene kadar daha resmi maçta Allah hiçbir tane maç kaybetmeyi nasip etmedi ona. İnşallah bundan sonra da nasip etmez. Şampiyonlukla başladı. Şampiyonlukla devam ediyor. İnşallah bundan sonra da yine dünya şampiyonluklarını takım arkadaşlarıyla beraber Rize'mize getirir. Tabii ki çok zor bir süreç oldu. Kolay olmadı. İşte sağlık koşullarından her gün antrenmanda çok zordu ama Rabbime hamdolsun. Allah bunların karşılığını bize fazlasıyla verdi. Rize'mize, ülkemize dünya şampiyonluğu getirmek bize işte Cemre kardeşime nasip oldu. İnşallah bu kapı bununla açıldı.
Şöyle bir fotoğraf alabilir miyiz? Hocam siz de gelin. Bu arada
Sizin sayenizde oldu. Sizin terlerinizden, emeklerinizden oldu.
Ne haber?
Evet.